Selamlar herkese. Kanalımıza hoş geldiniz ve sözü Şimal'e bırakıyoruz her zaman olduğu gibi. Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın? Smiley piercing hakkında konuşacağız. Şimdi piercing günümüzde çok yaygın, bunu biliyorum. Ama yine de böyle çok acır mı, bakımında sorun yaşar mıyım diye düşünenler oluyor. O yüzden smiley piercing hakkında video çekmek istedim. Ve internette bununla ilgili sorulan sorulara da baktım. En çok merak edilen şeylerden bahsetmek için. Klasik şeyler, merak edilen şeyler çok klasik şeyler. İlk olarak acıdı mı? Hayır, yaptırırken acımıyor. İğneyle deliyorlar ve herhangi bir kanama oluyor mu? 3 kere yaptırdım söylemiştim. İkisinde veya birinde çok az bir kanama oldu ama yaptırırken acımıyor ve sonrasında da ben herhangi bir acı yaşamadım. Tabii bu kişiden kişiye de çok değişir. Sonrasında nelere dikkat etmek gerekiyor? Bana 1-2 saat içinde yemek yeme, bir şey içme demişlerdi ilk yaptırdığımda. Yedim, içtim, <laughs> dikkat etmedim. Gargara yapabilirsin, bu ağız gargaraları var ya, onlarla. Gargara yapmadım. Sadece tuzlu suyla gargara yaptım. 2-3 gün kadar. Ondan sonrasında zaten iyileştiğini hissettim ve bıraktım. İyileşme sürecinin bir ay olduğunu söyleyen vardı. Ben de bir ay kadar olmadı. Ağız içi kendisini çok çabuk yeniliyor zaten. O yüzden iyileşmesi de çok kısa sürdü. 2-3 gün kadar falan. Hiç ağrı sızı olmuyor. Sadece oraya bir işlem yapıldığını hissediyorsunuz. Bu kadar. Biri kendini değiştiremezsin yazmış. Kendim değiştirebildim her 3 defasında da. Tek sıkıntısı o, yani yuvarlak olduğu için elinizde bile top kayıyor, düşüyor. Ağız içerisinde değiştirmesi biraz zor olabiliyor ama tam olarak iyileştiğini hissetmediğinizde değiştirirseniz o bölge tekrardan darbe almış olur ve yani tekrardan deldirmiş gibi acıyabilir. O yüzden tam olarak iyileştiğini hissettiğinizde kendiniz değiştirebilirsiniz. Bu piercingin en büyük sıkıntısı o bölgenin yırtılması. Zaten 3 kez deldirmemin sebebi o yüzden. İkincisini çıkartmamın sebebi oranın yırtılacak kadar aşağıya inip küçücük bir deri parçasının kalmasıydı. Bunun nasıl önüne geçilebilir? Silikon piercingler var. Demir, yani bu demir kadar ağırlık yapmadığı için orayı hemen yukarıya doğru topluyor ve siz zaten 2-3 gün içerisinde o yukarıya doğru topladığını hissediyorsunuz. Yani dediğim gibi ağız içi çok çabuk yenilediğinden dolayı mesela yeni deldirdiniz ve 3 gün sonra çıkarayım yarın takarım dediniz, kapanıyor. İlkinde benim öyle kapandı.
Çabuk yenilediği için de silikon piercing taktığınızda orası geri yukarıya doğru toparlıyor. Geri demir olanı taktığınız zaman yine normal bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunun bu şekilde önüne geçilebilir. Benim şu anki aylardır kullanıyorum ve sarkmasını beklemiştim aslında ama sarkma olmadı. Sebebini bilmiyorum. O delinen yer önemli mi? O konuda da bir bilgim yok. Ama dediğim gibi sarkarsa silikon takacağım. Geri yine demir olanı takacağım. Yani rahatlık olarak sıralayacak olursak acı anlamında. Herkeste olduğu için kulak kıkırdağı mesela çok normal geliyor ama ağızda piercing görünce herkes bir şey oluyor. Yani acımadı mı? Çok garip falan. Böyle oluyor ama en rahatı smiley, sonra şurası bence. Buranın adı ne bilmiyorum. Buramı da deldirmiştim. Sonra göbek. Göbek de çok sıkıntılı değil. En son kıkırdak. Kıkırdak bence hepsine göre daha sıkıntılı ve en rahatları smiley piercing. Benim smiley piercing hakkında anlatacaklarım bu kadar. Eğer yaptırmayı düşünüyorsanız hiç şüpheniz olmasın. Çok çok rahat bir piercing. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Emre!